Merhabalar, size bugün nem bombası olan harika bir üründen bahsetmek istiyorum. Hyalüronik asit. Hyalüronik asit kendi ağırlığının 1000 katı kadar nemi hapsetmektedir. O yüzden muazzam bir nem bombasıdır. Mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum. Tüm cilt tipleri kullanabilir. Cildinizde kuruluk, hassasiyetlik varsa, ince çizgiler, kırışıklık varsa çok etkisi var. Görünümünü hafifletir. Muazzam bir ürün. Diğer ürünlerle de birlikte kullanabilirsiniz. Farklı formlarda, krem formunda, serum formunda, maske formunda gibi farklı ürünlerde kullanılıyor. Ama en etkilisi serum formudur. Mutlaka serum formunu kullandırın. Küçük bir ipucu vereyim. Nemli bir cildinize uygulandığınızda daha fazla etkisini görürsünüz ve üzerine de nemlendirici bir krem sürdüğünüzde nemi hapsetmiş olursunuz.